Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan meselesine mecliste Ali Mahir Başarır'la aranızda bir tartışma yaşandı.
Evet.
Gerçekten sosyal medyada da <coughs> çok konuşuldu Sayın Gökçek. Fakat orada en çok konuşulan Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer'in oturumu adil yönetmediğiydi. Size bu konuda bir haksızlık edildiğini düşünüyor musunuz? Aslında bunu merak ediyorum. Siz adil konuşabildiniz mi orada taraflar olarak?
Şimdi Gülizar Biçer Karaca resmen bir Cumhuriyet Halk Partili gibi davranan, zaten Cumhuriyet Halk Partili ama kürsüde de bütün adalet mekanizmalarından uzak bir şekilde meclisi yönetmeye çalışan bir kişidir.
Hı hı.
Bugün HDP'nin yaptığı o kürsü işgali provokasyonunun maalesef aslında bir anlamda istese de istemese de destekçilerinden bir tanesidir. Zaten hatırlarsanız geçmişte de özellikle FETÖ terör örgütü dolayısıyla ceza almış olan KHK'lılar hakkında da ne diyordu? Bunların yargılaması yapılmış olsa dahi biz iktidara geldiğimiz zaman onları tekrar yargılayacağız, merak etmesinler diyordu. Yani FETÖ'nün ceza alan insanlarına yeşil ışık yakan kadını almışlar, zaten getirmişler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkan vekili durumuna getirmişler. Duygu Hanım, Allah aşkına medyayı maalesef şu geçtiğimiz sürecin içerisinde son derece meşgul eden bir kavga olayı yaşandı. Hemen arkasından da bana karşı çok ciddi ithamlarda bulundu.
Evet, gerçekten ağza alınmayacak saldırılar var.
Ya Duygu Hanım, ben 2,5-3 dakika konuşma yapıyorum. Bunlar 15 dakika konuşma yapıyor.
Hı hı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şunu çok açık ve net olarak söylüyorum.
Sürelerin eşit olması gerekmiyor mu?
Bak, kesinlikle olması gerekiyor. Buradan bizi izleyen bütün aziz milletimize şunu söylüyorum. Benim görmüş olduğumuz konuşmalarınız var ya kıymetli izleyicilerim. Ben onları 2 dakika 3 dakika içinde yapabiliyorum. Onlar 15-20 dakika konuşuyor. Onların konuşmasından 1 dakikalık konuşma karşılık bulabilmek için bütün medya kendini çırpınıyor. Ben 2,5-3 dakika konuşuyorum. Benim 2,5-3 dakikam onların 15 dakikasına evvelallah bedel. Ama buradaki durum şu.
Hı hı.
Bu adaletsiz yönetim nereye gidecek? Bu hanımefendi burada başkan vekilliği mi yapıyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin silahşörlüğünü mü yapıyor? Ben bunu sormak istiyorum. Şimdi size bunu ispatlayacağım. Ben Ali Mahir Başarır hakkında bir konuşma yaptım.
Hı hı.
Dedim ki ya arkadaş, sen bir mafya avukatısın. Çıktı kürsüye, ben mafya avukatı değilim. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olan o dönemde Sayın Fikri Sağlar, Sabah gazetesinde hemen şimdi girebilirsiniz, internete bulabilirsiniz, yazın. Mafya avukatı Fikri Sağlar Ali Mahir Başarır diye tak diye beyanatı ortaya çıkacaktır.
Çıkıyor.
Hatırlamıyor musunuz? Geldi mahkemeleri basmaya kalktı.
Hı hı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ordusuna satılmıştır diyen Ali Mahir Başarır benim sorduğum bu soruların hiçbirine cevap vermeyip bana hakaret etme yöntemini seçti. Ben şunu soruyorum. Bütün CHP'lilere veya Türkiye'de bütün siyaseti izleyen kişilere soruyorum. Allah aşkına benim konuştuklarımın niye cevabını veremiyorsunuz?
Ben size bir soru soruyorum. Sorduğum sorunun cevabını vermek yerine bana hakaret etme yöntemini seçiyorlar.
Hakaret et.
Niye? Kapasiteleri yok. Cevapları yok.
Bir karşılığı yok belki o cevap.
Bakın ben size eğer çok affedersiniz hakaret ediyorsam, küfür ediyorsam veya size saldırmakla alakalı bir hareketin içerisine girdiysem demek ki burada size karşı verecek bir cevabım yok. Doğru mu?
Öyle. Siz konuştuğunuz anda zaten bütün bir halde size doğru yürüyorlar, kürsüye doğru.
Evet. Şimdi Sayın Ali Mahir Başarır konuşma yapıyorlar. Ben 3 dakika 4 dakika ne derse desin, hangi hakaret olursa olsun bir sükunet içerisinde dinliyorum. Ben 15 saniye konuşma yapıyorum. Allah, hepsi ayağa kalkıp üstüme yürümeye kalkıyorlar. Sebebi şu. Kamuoyunda bu videolar yayınlandığı zaman bunların gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ben ne dedim Duygu Hanım? PKK terör örgütünün desteklediği Kılıçdaroğlu'yla ilgili yalan mı söyledim? Ya beni mahkemeye verin. Bunlara arkada bir odada görüşme oldu. Kendilerine de söyledim. Beni niye mahkemeye vermiyorsunuz? PKK terör örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemiştir. Bütün belgelerimle mahkemede ispatlamaya hazırım ya. Niye bu konuda beni mahkemeye vermiyorsunuz? Türkan Elçi, PKK terör örgütü değildir diyen bir kadını siz aday yaptınız dedim. Yalan mı söyledim? Şimdi bunlar neye alışmışlar biliyor musunuz? Kendilerinin aleyhine konuşma yapılmayacak. Hep onların lehine konuşma yapılacak. Hayır. Siz bu aziz milletle alakalı yaptığınız bütün tezgahların cevabını vereceksiniz. Ya DEM Partisi ile aramızdaki olan kargaşada bana DEM Partisi Grup Başkan Vekili bana bir kelime edemiyor. Bütün DEM Partililer susuyor. Ne hikmetse Ali Mahir Başarır bana bu konuyla ilgili laf atıyor. Niye? Çünkü görevi DEM Partililer Ali Mahir'e vermiş. Demiş ki Osman'la alakalı konuşmayı sen yap. Sebebi ne? Bu konuda gereken şeyleri söyleyeceğiz. İşte polisi ısırmalarını söyleyeceğiz kürsüden. Yaptıkları anormallikleri anlatacağız. Bunları duymak istemiyorlar. Ama evelallah hepsinin cevabını vereceğiz. Şimdi ben buradan milletimize şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır adalet, adalet, adalet diyor ya, adalet yok diyor ya Türkiye'de. Kendilerinin yönettiği bir oturumun ne kadar adaletsiz bir şekilde yönetildiğini şöyle kısaca bir izleyin ki kıymetli izleyicilerimiz işin doğrusunu sizler de görün istiyorum. Evet.
Bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidelim, izleyelim neler yaşanmış efendim. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün bu mecliste hiç istemediğimiz olaylar oldu. Böyle şeyler kullanamaz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, özellikle şunu söylemek istiyorum. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Fikri Sağlar'ın tabiriyle bir mafya avukatı olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aziz ordusuna satılmış ordu diyen, kendi arkadaşları tarafından dalgaya
Bu mecliste 600 kişi var.
Grubu belki Abdülhamit Bey ıslah eder.
Ben arsızım, siz arlısınız. Ama PKK terör örgütünün tüm unsurları sizi desteklerken... Hadi gel, hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Efendim dakika... Efendim dakikayı başa alacaksınız. Değerli vekiller, şunu özellikle söylemek istiyorum. Her türlü konuda size verdiğim cevaplara cevap vereceğinize... Haklarının gasp edilmesiyle ilgili
Sayın Gökçek teşekkür ediyoruz.
biz burada şunu...
Sayın Gökçek teşekkür ediyoruz.
Lütfen rica
Sayın Gökçek teşekkür ediyorum. Sayın Gökçek teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, selamlamak için lütfen bir dakika verirseniz rica ederim. Rica ederim.
Sayın Gökçek selamlama için 15 saniye açıyorum. Selamlayıp kapatıyorsunuz.
Şunu söylüyorum. Dem Partililer ister dışarıdaki yaptıkları eylemlerde genel itibariyle biz görüyoruz. Polisi ısırıyor hanımefendi. Biz bunlara gelip burada bunu
Teşekkür ediyoruz Sayın Gökçek. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım,
Söz verdirdikçe hakaret edecek.
biz de grup olarak Türkan Hanım'ın burada konuşmak hakkı çıksın, cevabı kendisine versin.
Arkadaşlar, öncelikle böylesi bir
Ben son cümlelerinizi alacağım.
Şimdi meclisteki konuşmaların dakikaları orada an be an gösterildi arkadaşlarımız tarafından.
Evet.
Gerçekten size karşı bir hakkaniyetsizlik var.
Bir ortaya verseniz arkadaşlar son ekranı, son saniye.
Ortaya verelim son görüntüleri.
Bakın ben 2 dakika 49 saniye, 7 dakika 42 saniye Mahir'i konuşturuyorlar. 2 dakika 4 saniyede Türkan Elçi'yi konuşturuyorlar.
Türkan Elçi. Hı hı.
Ya buradan soruyorum Cumhuriyet Halk Partililer. Nasıl bir adalet şeklidir bu ya? Yani güreş yapacağız diyorsunuz. Ama güreşte ben tek, siz 10 kişi güreşmeye kalkıyorsunuz. Böyle olmaz. Evelallah ona da yeteriz ama işte verdikleri süreler ortada. Ya Allah aşkına ben bu haksızlığa uğramak zorunda mıyım? Ben de bu mecliste bir milletvekili olarak gerektiği kadar onlar ne kadar konuşsa bunun karşılığını konuşmam lazım. CHP ne zaman bu meclisi yönetmeye kalksa bir provokasyonla karşı karşıyayız Duygu Hanım. Neden korkuyorsunuz arkadaş? Gelin, sizin karşınızda her şeyi söyleyebilecek olan birisi var. Benim dakikamı niye vermiyorsunuz? Ben buradan soruyorum ya. Bütün Türkiye'nin önünde sesleniyorum. Niye? Çünkü bakın bunlara çok haksızlık yapıldığında da ben bunların yanında yer aldım. Mesela Ali Mahir Başarır. Yani Mahmut Tanal bildiğiniz tokatladı Duygu Hanım. Bunu bütün meclis biliyor. Koskoca bir milletvekili, çoluğu var, çocuğu var. Ben şiddete çok karşıyım. Bir milletvekilini tokatlamasından ötürü hemen tweet attım. Dedim ki ya Sayın Mahmut Tanal, bir milletvekilini dövmenizden dolayı ben yanlış buluyorum. Yani biz bir şeyde de onların içerisinde yanlış yapılan bir durum olursa bunu da dile getiriyoruz.
Ama hakkaniyetle davranılmasını istiyoruz. Bakın onların kendi arasındaki haksızlıklarda bile biz hakkaniyetten yanayız. Ben Sayın Mahmut Tanal'ın Ali Mahir Başarır'ı tokatlamasını, dövmesini, çoluk çocuk sahibi bir adamın, bir grup başkan vekilinin bütün milletin içine böyle dayak yemesini doğru bulmuyorum. Ve bunu dile getiriyorum. Ki bu kişi biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu seçimi kaybettiğinde zıp zıp zıplayarak etrafta gezmişti.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı biliyorsunuz en başta ihanet edenlerden birisiydi. Ama onların iç meselesi, bu beni ilgilendirmiyor. İçinde böyle bir ihanet mekanizması çalışmış olabilir. Ama kendisi dediğim gibi tokat yedi efendim. Biz bu tokatla ilgili Mahmut Bey'in yanlış yaptığını söyledik. Millete de anlattık. Evet.
Peki neden sizin adil konuşma hakkınız sürekli kısıtlanıyor? Yani her bir tartışma olduğunda sürekli sizin orada butona basılıyor ve ses kesiliyor.
Cevap yok. Cevap yok. Cevap yok Duygu Hanım. Çünkü cevap veremiyorlar. Söylediklerimizin hiçbirinin cevabını veremedikleri için maalesef bu tür yöntemlerle sözümüzü kesmeye çalışıyorlar. Burada kendisinin dışında hangi grup başkan, hangi meclis başkan vekili olsaydı benim orada konuşma hakkımı verirdi.
Hı hı.
Tahmin ediyorum Sırrı Süreyya Bey de olsa bu hakkı verirdi diye düşünüyorum. Ama ona rağmen Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada müthiş bir provokasyona imza atıyor.
Evet, şimdi devam edelim. DEM Parti Mardin Milletvekili, buyurun.
Ha bu arada şunu söyleyeyim. Beni yanlarına çağırdılar arka odada. Türkan Elçi'den özür dilemem için Başkan Vekili Ali Mahir Başarır bana baskı yapmaya kalktı. Bunun olmayacağını ve çıkıp bu konuların hepsini tekrar kürsüde söyleyeceğimi kendilerinin de yüzüne dile getirdim. Yani bunu da bütün az milletimiz bilsin yani.
Ya burada sizi zorladılar mı Türkan Elçi'den özür dilemeniz için?
Evet. Evet, aynen öyle oldu. Beni arka odaya çağırdılar. Arka odada Türkan Elçi ile ilgili konuda özür dilemem noktasında bana baskı yaptı. Bunu baskıyı yapanlardan birincisi başkan vekilidir Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Hı hı.
O Gülizar hanımefendi.
Gülizar Biçer, Karaca.
Diğeri de Ali Mahir Başarır'dır. Bunun olmayacağını, kürsüde ne söylediysem onun da sonuna kadar arkasında olduğumu kendilerine dile getirdim. Evet.
Evet, peki devam edelim. DEM Parti Mardin Milletvekili Saliha Aydeniz mecliste bir konuşma yaptı efendim. Türkiye Cumhuriyeti'ni işgalci olmakla suçladı. Şimdi o küstah açıklama gelsin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün bu mecliste hiç istemediğimiz olaylar oldu. Böyle şeyler kullanamaz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, özellikle şunu söylemek istiyorum. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Fikri Sağlar'ın tabiriyle bir mafya avukatı olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aziz ordusuna satılmış ordu diyen, kendi arkadaşları tarafından dalgaya
Bu mecliste 600 kişi var.
Grubu belki Abdülhamit Bey ıslah eder.
Ben arsızım, siz arlısınız. Ama PKK terör örgütünün tüm unsurları sizi desteklerken... Hadi gel, hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Efendim dakika... Efendim dakikayı başa alacaksınız. Değerli vekiller, şunu özellikle söylemek istiyorum. Her türlü konuda size verdiğim cevaplara cevap vereceğinize... Gasp edilmesiyle ilgili.
Sayın Gökçek teşekkür ediyoruz.
Biz burada şunu...
Sayın Gökçek teşekkür ediyoruz.
Lütfen rica
Sayın Gökçek teşekkür ediyorum. Sayın Gökçek teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, selamlamak için lütfen bir dakika verirseniz. Rica ederim. Rica ederim.
Sayın Gökçek selamlama için 15 saniye açıyorum. Selamlayıp kapatıyorsunuz.
Şunu söylüyorum. Dem Partililer ister dışarıdaki yaptıkları eylemlerde genel itibariyle biz görüyoruz. Polisi ısırıyor hanımefendi. Biz bunları gelip burada bunu
Teşekkür ediyoruz Sayın Gökçek. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım,
Söz verdirdikçe hakaret edecek.
biz de grup olarak Türkan Hanım'ın burada konuşmak hakkı çıksın, cevabı kendisine versin.
Arkadaşlar, öncelikle böylesi bir
Ben son cümlelerinizi alacağım.
Şimdi meclisteki konuşmaların dakikaları orada an be an gösterildi arkadaşlarımız tarafından.
Evet.
Gerçekten size karşı bir hakkaniyetsizlik var.
Bir ortaya verseniz arkadaşlar son ekranı, son saniye.
Ortaya verelim son görüntüleri.
Bakın ben 2 dakika 49 saniye, 7 dakika 42 saniye Mahir'i konuşturuyorlar. 2 dakika 4 saniyede Türkan Elçi'yi konuşturuyorlar.
Türkan Elçi. Hı hı.
Ya buradan soruyorum Cumhuriyet Halk Partililer. Nasıl bir adalet şeklidir bu ya? Yani güreş yapacağız diyorsunuz. Ama güreşte ben tek, siz 10 kişi güreşmeye kalkıyorsunuz. Böyle olmaz. Evelallah ona da yeteriz ama işte verdikleri süreler ortada. Ya Allah aşkına ben bu haksızlığa uğramak zorunda mıyım? Ben de bu mecliste bir milletvekili olarak gerektiği kadar onlar ne kadar konuşsa bunun karşılığını konuşmam lazım. CHP ne zaman bu meclisi yönetmeye kalksa bir provokasyonla karşı karşıyayız Duygu Hanım. Neden korkuyorsunuz arkadaş? Gelin, sizin karşınızda her şeyi söyleyebilecek olan birisi var. Benim dakikamı niye vermiyorsunuz? Ben buradan soruyorum ya. Bütün Türkiye'nin önünde sesleniyorum. Niye? Çünkü bakın bunlara çok haksızlık yapıldığında da ben bunların yanında yer aldım. Mesela Ali Mahir Başarır. Yani Mahmut Tanal bildiğiniz tokatladı Duygu Hanım. Bunu bütün meclis biliyor. Koskoca bir milletvekili, çoluğu var, çocuğu var. Ben şiddete çok karşıyım. Bir milletvekilini tokatlamasından ötürü hemen tweet attım. Dedim ki ya Sayın Mahmut Tanal, bir milletvekilini dövmenizden dolayı ben yanlış buluyorum. Yani biz bir şeyde de onların içerisinde yanlış yapılan bir durum olursa bunu da dile getiriyoruz.
Ama hakkaniyetle davranılmasını istiyoruz. Bakın onların kendi arasındaki haksızlıklarda bile biz hakkaniyetten yanayız. Ben Sayın Mahmut Tanal'ın Ali Mahir Başarır'ı tokatlamasını, dövmesini, çoluk çocuk sahibi bir adamın, bir grup başkan vekilinin bütün milletin içine böyle dayak yemesini doğru bulmuyorum. Ve bunu dile getiriyorum. Ki bu kişi biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu seçimi kaybettiğinde zıp zıp zıplayarak etrafta gezmişti.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı biliyorsunuz en başta ihanet edenlerden birisiydi. Ama onların iç meselesi, bu beni ilgilendirmiyor. İçinde böyle bir ihanet mekanizması çalışmış olabilir. Ama kendisi dediğim gibi tokat yedi efendim. Biz bu tokatla ilgili Mahmut Bey'in yanlış yaptığını söyledik. Millete de anlattık. Evet.
Peki neden sizin adil konuşma hakkınız sürekli kısıtlanıyor? Yani her bir tartışma olduğunda sürekli sizin orada butona basılıyor ve ses kesiliyor.
Cevap yok. Cevap yok. Cevap yok Duygu Hanım. Çünkü cevap veremiyorlar. Söylediklerimizin hiçbirinin cevabını veremedikleri için maalesef bu tür yöntemlerle sözümüzü kesmeye çalışıyorlar. Burada kendisinin dışında hangi grup başkan, hangi meclis başkan vekili olsaydı benim orada konuşma hakkımı verirdi.
Hı hı.
Tahmin ediyorum Sırrı Süreyya Bey de olsa bu hakkı verirdi diye düşünüyorum. Ama ona rağmen Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada müthiş bir provokasyona imza atıyor.
Evet, şimdi devam edelim. DEM Parti Mardin Milletvekili, buyurun.
Ha bu arada şunu söyleyeyim. Beni yanlarına çağırdılar arka odada. Türkan Elçi'den özür dilemem için Başkan Vekili Ali Mahir Başarır bana baskı yapmaya kalktı. Bunun olmayacağını ve çıkıp bu konuların hepsini tekrar kürsüde söyleyeceğimi kendilerinin yüzüne dile getirdim. Yani bunu da bütün az milletimiz bilsin yani.
Ya burada sizi zorladılar mı Türkan Elçi'den özür dilemeniz için?
Evet. Evet, aynen öyle oldu. Beni arka odaya çağırdılar. Arka odada Türkan Elçi ile ilgili konuda özür dilemem noktasında bana baskı yaptı. Bunu baskıyı yapanlardan birincisi başkan vekilidir Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Hı hı.
O Gülizar hanımefendi.
Gülizar Biçer, Karaca.
Diğeri de Ali Mahir Başarır'dır. Bunun olmayacağını, kürsüde ne söylediysem onun da sonuna kadar arkasında olduğumu kendilerine dile getirdim. Evet.
Evet, peki devam edelim. DEM Parti Mardin Milletvekili Saliha Aydeniz mecliste bir konuşma yaptı efendim. Türkiye Cumhuriyeti'ni işgalci olmakla suçladı. Şimdi o küstah açıklama gelsin.
Kürdistan'da işgalcisiniz. Halkımızı ve bütün demokratik kamuoyunu direnişe davet ediyoruz. Kürdistan'da işgalcisiniz. Halkımızı ve bütün demokratik kamuoyunu direnişe davet ediyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürdistan'da işgalcisiniz deniyor Türkiye Cumhuriyeti'ne ve biz bunları dinliyoruz, izliyoruz maalesef. Buyurun.
Duygu Hanım, Kürdistan'da işgalcisiniz diyen polis ısıran Saliha Aydeniz'e söz kesme yok. Müdahale yok. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin aleyhine konuşmak üzere kürsüye çıktım diye benim sözümü kesiyorlar. Ya Cumhuriyet Halk Partililer daha ne diyebilir ya, Kürdistan'da işgalcisiniz diyor bize.
Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları için işgalcisiniz diyen bir kadına CHP müsaade ediyor. Benim konuşmamı kesiyor. Bunu kim yapıyor? CHP'nin grup başkan CHP'nin meclis başkan vekili yapıyor. İşte bunu aziz milletimiz görsün. Ya Allah aşkına kolay mı şunlara tahammül etmek ya?
Değil maalesef.
Ya biz bu memleketi seven insanlarız. Bu memleketin aşkıyla yanan insanlarız. Allah'ınızı severseniz. Ben bu kadının benim ülkemin toprakları için Kürdistan demesini çekmek zorunda mıyım ya? Kürtlerin bir devleti var, o da Türkiye Cumhuriyeti. Kürtler benim kardeşim, saçımın bir kılından ayırmam. Aynıyız ama kalkıp da benim topraklarım için böyle bir ifade kullanmaya kalkan bir kadına CHP müdahale etmiyor. Ama bize gelince her türlü müdahale söz konusu. Bunu da söylemek lazım.
Ya orada vatanın bölünmez bütünlüğüne aleni bir şekilde saldırı var aslında.
Evet. Evet.
Ve orada bir konuşma kesilmiyor.
Hangi CHP'li şimdi bunun böyle konuşmasını ister? Ey Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül verenler. Bu ülkenin topraklarını bölmek için konuşma yapan şu kadının konuşmasını hanginiz kabul edersiniz? Biliyor musunuz mecliste CHP buna tek kelime etmiyor. CHP'nin bunlara karşı kullandığı tek bir harf dahi yok. Bunları görün, bunları bilin. Ali Mahir Başarır orada oturuyor, bu kadını dinliyor. Böyle grup başkan vekili mi olur ya? Evet.
Maalesef. Şimdi yine meclise gideceğiz. DEM Partili Ömer Öcalan efendim. O da Türk askerini İsrail, işgalci İsrail'e benzetmiş. Gelsin lütfen.
Bu parti kirlenmiştir. Bu parti günah işliyor. Bu parti İslam'ı temsil edemez. Münafıktır, yanlış yolda yürüyor. Burada Gazze diye ağlıyor ama Hakkari'ye Gazze politikası uyguluyor. Burada İsrail'in zulmünden bahsediyor ama Hakkari'nin iradesini kabul etmiyor.
Evet.
Gördünüz mü?
Türkiye Cumhuriyeti'ne oradaki askerleri aslında Hakkari'deki olayları gündeme getirip Gazze politikasının uygulandığını söylüyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ya bu iki ayrı durumu bir araya nasıl getirebilir bir zihniyet?
Duygu Hanım, CHP niye hep Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis başkan vekilinin yönettiği oturumlarda bunlar bu konuşmaları yapıyorlar? Buradan soruyorum. Çünkü cesaret buluyorlar. Şu konuşmanın Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meclisinde bu konuşmanın yapılmasına müsaade edilebilir mi ya? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne İsrail ordusuyla yan yana koymaya kalkanlara kim konuşmasına müsaade ediyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca. Ama Osman Gökçek gelip Cumhuriyet Halk Partisi'nin PKK terör örgütünün desteklediğini söylemeye kalkarsa, PKK terör örgütünün CHP'yi desteklediğini söylemeye kalkarsa anında sözünü kesiyorsunuz. Ya benim sözümü kesiyorsun da, her işi biliyorsun da sana laf edince bu kalkıp da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bu hakaretleri eden adamların sözünü niye kesmiyorsun? Sebebi ne?
Sen de mi onlar gibi düşünüyorsun? Sen de mi onların destekçisisin? Ben bunları söylemekten geri hiç durmam Duygu Hanım. Bunlar neye alışmış biliyor musunuz? Bunlara hiçbir şey demeyeceksiniz. Bu hanımefendiler, beyefendiler herkese ağzına geleni söyleyecek. Yok öyle iş. Her dediklerinin bir cevabı var evelallah. Söylüyoruz, söylemeye devam edeceğiz. Bundan sonra da bu iş böyle gidecek. <coughs> Bundan önceki süreçlerin içerisinde de Allah razı olsun AK Parti'nin grup başkan vekilleri ve kıymetli milletvekilleri de bunların her türlü cevabını veriyor. Bunlara gerekenleri de söylüyor. Başta Sayın Abdullah Güler Başkanımız olmak üzere tüm grup başkan vekillerimize de buradan teşekkür ediyorum. Evelallah bunların söylediği bir kelimenin hiçbir şekilde altında kalacak bizde kimse yok. Bunların her dediğinin cevabını vereceğiz. Ama biz adalet istiyoruz. CHP'nin yönettiği oturumlardaki adaletsizliği görüyorsunuz. Kürdistan kuracağız diyenlere yol var. Sözde Kürdistan kuracağız diyenlere yol var. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni İsrail askerine benzetenlere yol var. Ama AK Partililer kürsüye çıktığı zaman bunu engellemeye çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğunu göstermek istiyorum. Evet.